Börekler servise hazır. Yanında sıcacık şöyle çayla harika, enfes bir lezzet oldu. Hemen şöyle içine de bakalım. İçi sulu sulu, muhteşem bir lezzet. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle yaz kahvaltılarına çok yakışan harika bir börek tarifim var. Lezzetiyle paçanga böreğini andıracak. Daha önce birkaç kez denedim ve çok beğenildi. O yüzden sizler için de böreğin tarifini hazırlıyorum. İlk olarak 200 gram kaşar peyniri, 200-230 gram kadar da salamım var. Rendenin ince tarafıyla rendeledim salamımı ve kaşarımı. 2 orta boy domates, 2 orta boyda yeşil biberim var. Onları da küçük küçük doğradım. Burada da birer çay kaşığı pul biber, kekik ve tuz var. Tuz damak tadınıza göre arttırabilirsiniz tuz miktarını. Kaşar peynir ve salamımın üzerine domatesi şöyle suyunu eklemeden ilave ediyorum. Baharatlarını ekleyelim. Ve iç harcımızı harmanlayalım. İç harcım hazır. 3 adet büyük günlük yufkam var. Yufkalarımızı açalım. Güzelce önümü açtım. İkiye katlıyorum yufkamı. Eşit olması için üst üste gelmesine dikkat edelim. Tekrar dörde katlıyorum. Tam ortadan şöyle keskin bir bıçak yardımıyla keselim. Tekrar bu şekilde üst üste koyuyorum. Tek yufka olarak gösterdim. 3 yufkayı aynı şekilde kesebilirsiniz. Tekrar ortasından kesiyorum. Tüm yufkalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Şöyle tüm yufkalarımı kestim. Hemen bir tanesini önüme alıyorum. Yufkamızın geniş tarafına harcımızdan bol bir şekilde ekleyelim. Bir adet de yumurta akım var. Yumurta akı tutkal görevi görüyor. Tam uç noktasına şöyle yumurta akımızdan sürelim. Herhangi bir açılma söz konusu olmuyor yumurta akı sayesinde. Şöyle kenarlarını içe doğru kapatıyorum.
Ne çok bol ne de çok sıkı olacak şekilde şöyle kapatalım. Tüm yufkalar bitene kadar böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Böreklerimin tamamını hazırladım. Böreklerimiz kızartmaya hazır. Kızartma tencereme bol şekilde yağ aldım ve yağımı kızdırdım. Mutlaka yağınız bol olsun. Dışı çıtır çıtır olur ve içerisine yağ çekmez. Hazırladığım börekleri şöyle yağımızın içerisine ekliyorum. Kontrollü şekilde her tarafını güzelce kızartalım. Şöyle böreklerimi ters düz ederek güzelce kızarttım. Şöyle nar gibi kızardı. Servis tabağıma da havlu kağıt yerleştirdim. Fazla yağını alması için. Fazla yağını almadan havlu kağıdımızın üzerine yerleştirelim. Böreklerimin tamamını kızarttım. Servise hazır. Şu an enfes kokuyor. Hemen şöyle içini de göstereyim. Dışı çıtır çıtır. Harika oldu. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.